Göksun Canlı Hayvan Borsası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Kahramanmaraş Göksun pazarındayız. Şöyle elimden geldiği kadar güzel bir video hazırlayıp sizlere sunmaya çalışacağım. Şöyle videomuza bir geçelim. Bu arada kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Burada da bir tosun var arkadaşlar. Maşallah. Güzel bir tosun. Dayı fiyat ne istedik buna? 85 bin lira. Şöyle videosunu alalım. Maşallah güzel bir tosun. 85 bin lira fiyat isteniyor. Bunu da şöyle çekmiş olalım arkadaşlar. Şöyle bakalım, bugün pazar yine bayağı bir kalabalık. Burada buzağlı inekler var. Şöyle güzel bir buzağlı inek. Şöyle bir bunu da soralım. Dayı fiyat ne istedik buzağlıya?
Fiyata 95 dedik yani.
95 bin lira. Bu buzağlı ineğin fiyatı da 95 bin lira arkadaşlar. Hazır sütlü buzağlı. Muhtemelen yaklaşık 15 kilo civarında bir sütü var.
Var yani erkek buzağısı var.
Bunu çekmiş olalım. Burada yine ufak düveler var, buzağlar var. Dayı bu düvelerin fiyatları ne kadar?
Duvarların fiyatları bununkisi 75 lira.
İkisi 75 bin lira.
Evet.
Ufak ne kadar?
Şu mu?
He.
17.
17 bin lira da ufak.
17 lira.
75 bin lira iki tane düve. Yani buzağdan çıkma arkadaşlar. Onu öğrenmiş olalım. Burada da 3 tane inek var. Dayı bunların fiyatları ne kadar?
Bunlara 45'er lira diyor.
45'er bin lira. Gebe mi boş mu bunlar?
Boş bunlar, kurbanlık.
Boş, kurbanlık.
Kapak sökük, garantili.
Kurbanlık arkadaşlar. Gebe falan değilmiş. Şöyle burada yine güzel düveler, inekler var. Burada da iki düve var. Dayıcım kolay gelsin. Bunların fiyatları ne kadar?
110 lira.
Çifti 110 bin lira. Bunların da çiftine 110 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Şöyle bunları da çekelim.
Maşallah bu hafta güzel inekler de gelmiş. Az önceki tosun da güzeldi. 90 bin lira fiyat istendi. Burada yine buzağlar var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Daha iyi kolay gelsin. Geçen hafta gene mi vardı bu buzağlar ya?
Sağ olasın. Yo, onlar sattım, bunlar taze taze, evet.
Sattın mı? Yeni mi bunlar?
Evet.
Bunların fiyatları ne kadar?
40'ar kağıda vereceğim kardeş, 40'ar milyara. Kurbanlık 17-18 aylık.
40'ar bin lira, yaklaşık 18 aylık. Yani bu sene kurbana gelir, rahat gelir.
Evet, beni de çek, beni de görsünler, tanıtınlar. Selamünaleyküm cümleten, hayırlı sabahlar, hayırlı işler.
Aleykümselam abi. 40'ar bin lira bunlara da fiyat isteniyor.
Evet, 42 istiyorum da 40'ar bin liraya vereceğim.
İstenen fiyat 42, 40'ar bin liraya verilecek arkadaşlar. Şöyle yaklaşık 18 aylık dedi. Yani bu yıl kurbana gelir. Kapaklarını sökmüş olur.
Kardeş.
Şöyle
Sen ha şu
burada erkek düve de var. Erkek dana da var, dişi düve de var arkadaşlar. Şöyle bu kıvırcık simental dediğimiz bir ırk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Daha bu erkek dana ne kadarmış?
İşine bak kurban olduğum, ne olacak bir şey yok ki sen hangi alıcı nerede satıcı nerede 65 istiyor.
65 bin lira.
He.
Bu kıvırcık simental dedikleri değil mi?
He, kıvırcık simental dedik.
Bunu da şöyle çekmiş olalım arkadaşlar. Kolay gelsin abi, bereketli olsun.
Bir çeyreğin mi vardı? Öyle bir şey var. Bir yarım bir çeyrek mi? İki yarım mı? Ne var?
Burada yine güzel bir tosun var. Şöyle maşallah. Tosundan haberin var mı dayı? Fiyat ne istiyorlar tosuna?
Otosun 110 diyorlar galiba.
110 bin lira. Maşallah bayağı güzel bir tosun arkadaşlar. 110 bin lira fiyat isteniyormuş. Bu da simental dediğimiz ırktan. Bu buzağların fiyatları ne kadar dayı? Kolay gelsin.
Bunları 45 lira diyorum abi.
45'er bin lira. Şunlar simental herhalde.
Şavreler.
Ötekiler şavrole. Karışık. 45'er bin lira fiyat.
Tosunumuz var.
Şu mu? Maşallah bu tosun da güzelmiş. Bunun fiyatı ne kadar?
Bu da 85.
Buna da
Pazara kaliteyi
85 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Maşallah tosun da bayağı güzel bir tosun. Şöyle bunu da çekmiş olalım.
Güzel yetiştirilmiş, beslenmiş güzel bir tosun. Pazar kalabalık bugün yine. Tosun da sizin değil mi arkadaş? Güzel bir tosun. Bunu da çekmiş olalım arkadaşlar. Şöyle pazarın genelini gösterecek olursak kalabalık. Pazarda mal çok da ticaret çok yok gibi ya. Alım satım 2 haftadır bayağı bir durgun.
2-3 haftadır durgun.
Yani güzel mallar da gelmiş ama
Aha.
yakışıklı dayımı da çekeyim.
Çek çek.
İnekler de dayımınmış. İneklere ne kadar istediler?
Düve bunlar da düve.
Düvelere
Bunlar da 100, 110 lira falan diyor da yok. Alan yok.
110 bin lira. Ama şey yok, alışveriş çok yok.
Haza abi.
Çektim onu geçen hafta.
Gene ha bak el sallıyor. Uğur abi kardeş.
Dışarıda da bayağı bir hayvan var ama dediğim gibi arkadaşlar yani mal çok, gelen giden de çok. Fiyatlar biraz yüksek herhalde. O yüzden alım satım işi çok yok. Şöyle çekmiş olalım. Küçük baş bölümüne de bir bakacağım birkaç parça. Önümüzdeki yılın kurbanlık fiyatlarını bir şimdiden araştıralım. Yani kurbana yetişecek malların fiyatlarını. Şöyle bir küçük baş bölümüne geçeceğim inşallah. Küçük baş bölümünde de tekeler var arkadaşlar. Bunlar damızlık tekeler. Şöyle bunları da çekmiş olalım. Bunların fiyatlarını öğrenebilirsek. Fiyatları ne kadarmış bunların dayı?
Bu toplu satılıyor.
Toplu mu?
Tanesi 14.
Tanesini 14'er bin lira fiyat istenmiş.
14 bin yani.
Damızlık mı bunlar?
Vallahi ister damızlık yap, ister bayramlık yap. Sana
Damızlığa da olur, bayramlığa da olur diyor. 14'er bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Yetişmiş teke. Bunlar damızlık için yetiştirilmiş muhtemelen. Şöyle çekmiş olalım. Maşallah. Güzel tekeler. Yani yetişmiş tekeler şu anda 14 bin lira fiyat isteniyor. Burada da erkek oğlaklar var. Bunlara da çıkartıyorlar. Muhtemelen satılmış.
Şöyle. Burada da bayağı küçük baş bölümü de kalabalık. Birkaç parça erkek oğlak var. Yani kurbana yetiştirilecek. Onların fiyatlarını bir öğrenelim. Kısır keçinin fiyatları arkadaşlar 4000 lira ile 6000 lira arasında değişiyor. Şöyle erkek çevişler var. Selamünaleyküm. Dayı fiyat neymiş bunların? Var mı bir bilgin?
Vallahi kim bakıyor bilmiyorum ki ya. Kim bakıyor, sen bakıyor abi.
Erkek oğlaklar orada ama kimse yok. Burada da yine bir parça güzel erkek çeviş var. Şöyle. Fiyatları ne kadarmış dayı bunların? 7500. Bunlara da 7500 lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Kurbanlık yetiştirilecek erkek oğlaklar. Burada kısır keçiler var. Burada biraz dişi koyun var. Selamünaleyküm. Koyunlar senin mi dayı?
Bizim abi.
Ne kadar fiyatları, ne kadar bunların?
6,5 6.
6 ile 6500, 5,5 6,5 arası.
5,5 civarında. 5,5 6,5 arası.
Kısır değil mi bunlar?
Kısır.
5500 ile 6500 lira arasında kısır koyun.
30 kilo eti geliyor.
Kuzular kimin?
Kuzular da arkadaşlarım.
Kuzulara ne istediler, bilgin var mı dayı?
Kuzular 6,5 abi.
Kuzulara da 6500 lira. Onları da çekmiş olalım.
Erkek kuzu.